Evet arkadaşlar, 7. sorudayız. Buna göre motosikletli ilk turunu tamamladığı anda otomobilin ilk turunu tamamlamasına kaç kilometre kalmıştır diyor. Yarıçapı 8 kilometre olan dairesel bir pistte yarışan otomobil ve motosikletli başlangıç çizgisinden aynı anda yarışa başlamış ve otomobil 5. turunu tamamladığında motosikletli 7. turunu tamamlamasına 16 kilometre kalmış. Arkadaşlar ilk önce ben pistimin uzunluğunu bulayım. Pistin uzunluğu daire olduğu için çevreden gideceğim. Dairenin çevresi de 2 çarpı pi çarpı r'dir. 2 çarpı pi soruda bize 3 vermiş. R'si de 8 kilometreymiş. Çarparsam pistimin uzunluğu 48 kilometre çıktı arkadaşlar. Şimdi diyorum ki otomobil 5 tur tamamladığında 48 çarpı 5 eşittir 120 çarpı t oldu arkadaşlar. Buradan t değerim benim 2 çıktı arkadaşlar. Yani 2 saat sonra olmuş bu olaylar. Sonra diyorum ki T2 motosikletlerin hızı da V olduğu için V çarpı 2 eşittir. Yolum da 7. tura 16 kilometre kaldığına göre 48 çarpı 7 eksi 16 oldu. Düzenlersem buradan 2V 320 eşit oluyor. V de buradan 160 oldu arkadaşlar. Yani motosikletin hızı 160 km bölü saatmiş. Daha sonra işlemimize devam edersek bize motosikletli ilk tur tamamladığında arabanın kaç kilometresi varmış diye soruyor. O zaman bakarsam motosikletli ilk turu kaç saat tamamladığında bakmam gerekiyor. Yolum 48, hızım 160, zamanım T'di. T buradan 48 bölü 160'dan kaç geldi arkadaşlar? 3 bölü 10 saat geldi. O zaman araba da 3 bölü 10 saat gitmesi gerekiyor. 3 bölü 10 saat çarpı hızı 120 olduğu için bakarsam 36 kilometre yol gitmiş oluyor. Pistin tamamı 48 olduğu için araba da 36 kilometre yol gittiği için geriye 12 kilometre mesafesi kaldığını bulabiliyorum. Cevabım da buradan C şıkkı arkadaşlar.